Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Ülkemizde barınma imkanlarının zorlaşması ve barınma giderlerinin özellikle son yıllarda fahiş bir şekilde artması, ekonomik bunalımda olan insanlarımızın en can sıkıcı sorunu haline gelmiştir. Vatandaşlarımız artık kalacak bir yuvaya muhtaç hale gelmiştir. İktidarınız milletimizin öz vatanında dört duvar bir evi alamayacak duruma sürüklemiştir. Son bir yılda inşaat maliyet endeksi yüzde yüz on yedi oranında artmıştır. iki bin yirmi iki yılında, yani son bir yılda da memurlara, emeklilere, işçilere resmi enflasyon kadar artış sağladınız. Yani inşaat maliyet artışının yarısı kadar zam verdiniz. Onu da taksit taksit verdiniz. Şimdi diyorsunuz ki biz orta gelir grubuna efendim ev sahibi yapacağız. Şimdi orta gelir grubu kim? Kimlerden oluşuyor? Sizin orta gelir dediğinizin içinde emekliler yok. Memlekette on dört milyon civarında emekli var. Emekli bu grubun içinde yok. Yine memlekette üç milyonu aşkın kamu çalışanı var. Ortalama memur maaşının on beş on altı bin lira civarında olduğu yeni zamla bu şartlar altında memurların da orta gelir grubu dışına çıktığı görülüyor. Başka asgari ücretliyi zaten saymıyorum. Onlar sekiz bin beş yüz lirayla zaten iki kişi de çalışsa onların da bir şansı yok. Diğer işçilerin, yani kamu, kamu işçilerini söylesek, onların da ücretleri ortada. Şimdi küçük esnafı da alsak bunun içine, e onlar da yok. Çiftçinin büyük bölümü yok, çiftçilik yapanların. Şimdi bunları alt alta saydık. Ortaya koyduk. on dört milyon emekli, kamuda çalışan işçi ve memur beş milyon, etti mi on dokuz milyon? E yedi milyon asgari ücretli, etti mi yirmi altı milyon? Küçük esnaf çiftçiyi de ilave ettik mi kırk milyonu buldu. Ya zaten memlekette kırk milyon hane yok ki. Yani siz Allah aşkına bunu kime getirdiniz? Yani bu, bu düzeni kime kurdunuz? Yani iki milyon lira kredi vereceğiniz kişi Hangi memur ayda yirmi bin lira, yirmi beş bin lira ödeyecek? Hangi işçi ödeyecek? Hangi emekli ödeyecek de, hangi küçük esnaf ödeyecek de, hangi çiftçi ödeyecek de bir ev sahibi olabilecek? Buna aklı yeten burada hesabı tutan, gerçekten bunu savunabilecek bir AK Parti iktidarının milletvekili varsa vallahi gelin şunu bir anlatın bana. Tekrar soruyorum. Sayın Başkan, tekrar soruyorum. iki milyon lira, üç milyon lira kredi çekip Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Konya'da ev alabilecek, yani ayda yirmi beş bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira ödeyip ödeyip ev sahibi olabilecek bir memur var mı? Bir asgari ücretli var mı? Bir emekli var mı? Eşi de çalışsa iki asgari ücretli, eşi de çalışsa iki memur maaşı, iki emekli maaşı üst üste koysak yirmi beş bin lirayı buluyor mu? otuz bin lirayı buluyor mu? Yahu siz hani dediniz ya, yıllardır böyle yirmi yıldır kandırdınız bizi. Biz kimsesizlerin kimsesi olacağız. Biz fakir fukaranın iktidarı olacağız. Biz hak hukuk düzeninin savunucuları olacağız. Allah aşkına ya, şu getirdiğiniz konut edindirme sisteminde memur yoksa, emekli yoksa, işçi yoksa, küçük esnaf yoksa, o zaman siz de ilk seçimde, yani dört ay sonra yok olup gideceksiniz. Çünkü başka başka bir şey olmazsınız. Artık yolun sonuna geldiniz. Az kaldı diyorum. Yolun sonu.